Merhaba arkadaşlar, ben Soner. Şimdiki görsel dersimizde ise bir combo box'ın içeriğini veri tabanından çekeceğiz. Onun için de bu örneğimizden yine devam edelim. Bölüm text'ini kaldırıyoruz. Ya da kaldırmayalım. Çünkü içeriğine veri aktarıyoruz. Bir tane combo box ekleyelim altına. Biraz basit bir örnek olsun. Şöyle bir name'ini değiştirelim. CMB bölüm diyelim. Label'ımızın text'ine de şu şekilde dolduralım. Text'i ne olsun? Seçenek olsun. Şimdi arkadaşlar ne yapacağız? Burada biz Combo Box'a tıkladığımız zaman verileri veri tabanından çekecek. Yani bölümleri veri tabanından çekecek. Onun için şöyle properties'inden geliyorum. Mouse click olayı olabilir, click olayı olabilir ya da istediğiniz bir olaya. Mouse click bunun için uygun. Şöyle bir başlangıç yapalım. Datasetimiz vardı zaten. Onu bir temizliyorum. Şöyle yukarıda hepsini public olarak da tanımladım. Daha sonra bağlantımın yolunu falan belirteceğim. Onun için de şöyle yukarıdan alayım. Yukarıda var zaten, zaman kaybı olmasın. Bağlantı yolumu falan ayarladım. Şimdi bir data adaptör oluşturayım. Ama ondan önce bir sorgu lazım bana. Sorgu. Bunun için de arkadaşlar veri tabanından çekeceğim. Veri tabanına geliyorum. Bölümleri çekecektim. Birkaç kayıt daha girelim şuraya.
Şimdi direkt bölüm sütununu seçeceğim için şöyle yapıyorum. Sorguma select volume from tablo. Tablomun ismi şöyle gördüğünüz gibi tablo. Bu kadar. Daha sonra bir data adaptör oluşturuyorum. OLEDB data adaptör. Burada da ne alıyorum? Sorguyla bağlantımı. İkisini bir birleştiriyorum. Daha sonra yapacağım işlem bir bunu doldurmak. Daha nokta fill dataset, bir de tablom lazım. Tablo diyorum. Daha sonra da bir for each döngüsü kurmam lazım. Bunu data row'dan çekelim. Data row. Bu ne olsun? Buraya bir değişken verelim. Mesela satır. Satır olsun. Buraya da arkadaşlar ne yazıyoruz? Dataset.tables tablo nokta rows diyorum. Şimdi döngümüzün içinde oluşacak şeyler, string bir değer oluşturuyorum. Değer eşittir satır nokta bir diziden alıyoruz şurayı. Dizi nokta to string, tamam. <clears throat> Contains diyorum ve değerle işlemimi yapıyorum burada. Daha sonra bir if koyuyorum. Durum diyorum. <clears throat> Bir de bağlantımı kaparsam arkadaşlar, şurada gördüğünüz kod mouse'um click olayında Combobox'a tüm değerleri, yani veri tabanında seçilen değerleri, yani bölüm sütununu Combo Box'ta gösterecek. Şöyle bir çalıştırıyorum hemen. Şu şekilde bir kere tıkladığım zaman gördüğünüz gibi veri tabanındaki bilgiler geldi. Artı seçtiklerim de geliyor daha önceki uygulamadan. Şöyle bölümlere bakıyorum. Alanı demişim. Bu tüm alanlarda burada gözüküyor.
Yani işlemimiz arkadaşlar bu kadar kolay. Sadece Combo Box'ın mouse click olayına yazdım. Bu click olayı da olabilir ya da herhangi bir olayı. Yeter ki tıklanıldığında olsun. Bu görsel dersimizin de sonuna geldik arkadaşlar. Diğer derslerde görüşmek üzere.